Herkese merhaba. Deniz'le İngilizce Konuşuyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bugün sizlerle karantinada izleyebileceğiniz beginner ve intermediate seviyesinde birkaç tane film paylaşacağım. Ama videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza ilk defa geldiyseniz abone olmayı ve videonun sonunda videoyu beğenirseniz like butonuna basmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere beş altı tane film önerisinde bulunacağım ve bunlardan bazıları İngiliz aksanlı filmler, bazıları da Amerikan aksanlı filmler. Hani izlerken farklı bir aksan olduğunda şaşırmayın, hani anlamıyorsunuz, panik yapmayın. Ee, o yüzden bunu baştan söylemek istedim. Bunu özellikle seçtim arkadaşlar çünkü mesela İngiliz birini gördünüz ve bir şey sordunuz. Yurt dışında İngiliz biriyle karşılaştınız. Hani diyemezsiniz, aa ben Amerikan aksanı anlıyorum, siz lütfen Amerikan aksanına cevap verin diyemezsiniz. O yüzden de iki aksana da kulağınızın aşina olması adına e, bunu tercih ettim. Bazıları İngiliz aksanı, bazıları Amerikan aksanı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eminim bu filmlerin hepsinin adını biliyorsunuz. E, hayatınızda bence en az bir kere de işlerinden bir tanesini izlemişsinizdir diye düşünüyorum. E, çünkü hepsi gerçekten çok popüler filmler ve hepsi e, yeni film değil, eski filmler. Özellikle bunu tercih ettim. Çünkü eski filmlerde e, İngilizce daha böyle e, basit, daha anlaşılır kullanılıyor. Onu fark ettim. O yüzden de size özellikle bunları tercih ettim. İşlerinden bazılarını çocuğunuzla, yeğeninizle, kuzeninizle, kardeşinizle de çok rahat izleyebilirsiniz. Onun için de çok faydalı aynı şekilde. E, o zaman başlıyorum film önerilerine. İlk filmim Titanic, yani Türkçesi Titanic. Hepiniz bunu duymuşsunuzdur. Yani izlemediyseniz bile bu hikayeyi biliyorsunuzdur kesinlikle. O yüzden hiç hikayeye girmeyeceğim. Bu birazcık böyle İngiliz aksanlı bir film arkadaşlar. Kesinlikle sizlere bunu tavsiye ediyorum. üç saatlik uzun bir film olmasına rağmen hiç sıkılmadan tek solukta izleyebileceğiniz bir film. Eminim birçoğunuz bunu izlemiştir ama e, Türkçe dublaj olarak izlemiştir. O yüzden lütfen sizden ricam bunların hepsini orijinal dilinde izlemeniz, İngilizce izlemenizi rica ediyorum. İstiyorsanız eğer altyazı açabilirsiniz ama biz pek altyazı tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü ben şimdi altyazıyı Türkçe açarsınız orada eminim ki filmi dinlemeyi bırakıp tamamen altyazıyı okumaya çalışacaksınız. Ona yetişmeye çalışacaksınız. Ama bunu istemiyorum. Eğer altyazı açmak istiyorsanız da lütfen İngilizce altyazı açın ve bu sizin için gerçekten daha faydalı olacak. Çünkü hem İngilizce orada duyacaksınız, cümleleri, diyalogları duyacaksınız. Hem de aşağıdan altyazıyı okuduğunuz zaman da daha çok pekiştirebilirsiniz. Eğer hiç istemiyorsanız direkt İngilizce izleyin ve hiç altyazı açmayın. Tabii ki tavsiyem budur ama bir tık zorlanıyorsanız lütfen İngilizce altyazı açın. Türkçe altyazı açmayın asla. En çok bu filmleri seçmemin bir nedeni de zaten dediğim gibi işlerinden mutlaka birkaç tanesini izlemişsinizdir. Zaten siz bunu Türkçe izlediğiniz için diyalogları Türkçe olarak hemen hemen çoğunu biliyorsunuz. Birçoğunu biliyorsunuz en azından. Şimdi İngilizce izlediğiniz zaman o diyalogları kendi kafanızda zaten ister istemez e, Türkçesini çevireceksiniz. O yüzden bunları seçtim. E, umarım zaten izlemediyseniz de çok beğenerek izlersiniz ki Titanic'i izlemediğinizi düşünmüyorum. Evet, geçiyoruz ikinci filme.
Home Alone, yani evde tek başına. Bunu eminim birçoğunuz duymuşsunuzdur zaten. Yaklaşık üç, normalde beş tane seriden oluşuyor. Yani beş tane farklı bölümden oluşuyor ama ben size tabii ki ilk iki tanesini tavsiye ediyorum. Diğerlerini izlemedim çünkü. Onlar yeni olanlar pek hoşuma gitmemişti fragmanlarında. O yüzden de size ilk iki tanesini tavsiye ediyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz ya da seksen sekiz yapımı bir film olması lazım. Çok temiz, çocuklarınızla ya da dediğim gibi yeğeniniz, kuzeniniz, kardeşinizle çok rahat bir şekilde izleyebileceğiniz bir film. Ee, Amerikan aksanı olduğunu hatırlıyorum. Evet, Amerikan aksanıydı bu film. Filmin konusundan sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Kalabalık bir aile Noel tatili için Fransa'ya gitmeye hazırlanıyor ve bir gece öncesinden hep beraber yemek yiyorlar. O sırada evin küçük çocuğu birazcık problem çıkarıyor ve annesi onu cezalandırarak çatı katında kalmasını istiyor. Gece rüzgardan dolayı elektrik direkleri bozulduğu için maalesef alarm saatinde çalmıyor ve uçağa geç kalıyorlar. Hızlı bir şekilde uçağa yetişmeye çalışırken yetişiyorlar ve uçağa bindikleri sırada bir şey fark ediyorlar ki evin küçük çocuğunu maalesef unutmuşlar. Bu şekilde bir macera başlıyor. Gerçekten çok kaliteli bir film ve gerçekten beginner ve intermediate seviyesi için harika, anlaşılabilir bir dildi. Evet arkadaşlar, bir sonraki filme geçiyorum. Pirates of Caribbean, yani Karayip Korsanları. Eminim bunu da birçok kez duymuşsunuzdur. beş tane bölümden oluşuyor arkadaşlar. O yüzden konusunu anlatmak istemiyorum. Seri filmi olduğu için. E, hepsinin konusu çünkü tek tek değişiyor daha sonra. Beginner ve intermediate seviyesi için harika bir film arkadaşlar. Demiş olduğum gibi isterseniz altyazıyı İngilizce açabilirsiniz ya da hiç açmamanızı tavsiye ediyorum zaten. Ama zorlandığınız yerde açabilirsiniz tabii ki. Dili çok sade, e, temiz bir dili var. Bunu da kesinlikle size tavsiye ediyorum. Bir sonraki seri filmim arkadaşlar Harry Potter. Gerçekten e, çok severek izlediğim bir film. Benim de aynı şekilde serisini çok severek izlemiştim. E, size de bunu tavsiye ediyorum. E, İngiliz aksanı bir film arkadaşlar. E, temiz bir dil, güzel bir film. Gerçekten bunu da çocuğunuzla, dediğim gibi yeğeninizle, kardeşinizle çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. E, dili arkadaşlar dinlemeye çalışın, anlamaya çalışın, kelimeleri anlamaya çalışın. Ezberden uzak bir şekilde e, filmi yaşayın yani gerçekten. Size bunu da tavsiye ettim ve bir sonraki film arkadaşlar Star Wars. Aslında Star Wars'un zaten ilk filmi bin dokuz yüz yetmişlerde çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da gerçekten İngilizcesini geliştirmek isteyenler için çok uygun bir film. Tabii ki ben yetmiş yedi versiyonunu size değil de hani günümüzdeki versiyonu tavsiye edeceğim. Bu da çünkü oldukça uzun bir e, seri. O yüzden de siz günümüzdeki versiyonunu izleyin isterseniz. Bu da dediğim gibi yine beginner ve intermediate seviyesi için harika bir film, harika bir seri. Benim şu anlık aklıma gelenler, e, eski filmlerden aklıma gelenler bunlar. Zaten bunların hepsi de e, hep ödüller almış, hala günümüzde etkisini e, hissettiren filmler. Özellikle bunları seçtim sizin için. Bundan sonraki videoda arkadaşlar aslında çocuklar için bir film önerisinde bulunmak istiyorum. Dediğim gibi kardeşiniz olur, yeğeniniz olur, çocuğunuz olur. E, animasyon film listesi yapmak istiyorum. Böyle beginner seviyesinde aynı şekilde. Eğer sizler de istiyorsanız zaten yorumları lütfen bırakın. Belki de bir sonraki videomuz bununla ilgili olur. Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen like bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.